Aralarında en yakışıklı sensin ha.
Selamun Aleyküm. Ee, bugün aslında konuşulacak çok şey var. Aramızda birinci dönem il başkanım Lokman Sinanoğlu'nu selamlıyorum. İkin, ikinci dönem, ikinci dönem il başkanım İbrahim Dile'yi selamlıyorum. Sonra da Murat kardeşim Murat Bayar, Artuklu ilçe başkanımı selamlıyorum. Eski ilçe başkanımızdı, merkez ilçe başkanı. İl başkanım Bahattin Uncu abimi selamlıyorum. Ve sırasıyla adaylarımızı ve milletvekilimizi selamlıyorum. Sonrasında Aslan Yürekli aday adayları abilerimizi selamlıyorum. Çok kıymetli abilerim, bu salon aslında sizlerin coşkusuyla bir araya gelebildi. Sizlerin desteğiyle, sizlerin çabasıyla inşallah altı adayınızla birlikte sizler bu sahalarda AK Parti'yi yedi Haziran'da başarıya götürecek olan insanlarsınız. İlçe başkanlarını unutmadım. Kadın kolları başkanlarını unutmadım. Sizleri ayrıyeten saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Muhabbetle selamlıyorum. Çok fazla uzatmayacağım. Orhan abimiz çok uzatıyor. Konularıdır, hakkıdır. Abdullah abimiz de aynı şekilde. Vecdin kardeşimiz özünde söylüyor. Biz bunu uzatırsak inanıyorum bugün burada geçireceğiz. Aday adaylar abilerimiz de konuşacaklardır muhakkak. Ama şunu vurgulamadan da geçmek istemiyorum. AK Parti'nin çok değerli aday adayları abilerim. Biz sizlerle bu sahada başaracağız. Sizler olduğunuz için biz başarılı olacağız. yedi Haziran AK Parti'nin Mardin'in başarısına vurulacak olan mühür olacaktır. Bu mühürün altında sizlerin imzası olacaktır. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum. Var olun, sağ olun.